T R yedi yirmi dört YouTube kanalında İlker Doğan'ın Altılı Masa'yı Millet Yeniden Kurdu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Milletin istediği oldu ve Altılı Masa'da kriz aşıldı. İYİ Parti lideri Meral Akşener baş döndüren bir görüşme trafiği sonrasında Altılı Masa'daki yerini aldı. Yeni formüle göre Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş seçilecek on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın icracı yardımcısı olarak görev alacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisinin genel merkezinde yaptığı konuşmada sözlerine iki değerli arkadaşım Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'la birlikte bir yola çıktık diyerek başlaması dikkat çekiciydi. iki Mart'ta yapılan Altılı Masa toplantısı ve sonraki üç günde yaşananlar Türkiye siyaset tarihindeki yerini aldı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını belirlemek amacıyla iki Mart'ta yaptığı toplantının ardından Ankara'da baş döndürücü bir dört gün yaşandı. Meral Akşener iki Mart'taki toplantıda emrivaki yapıldığı gerekçesiyle Altılı Masa'dan kalktı. Bir gün sonra kameraların karşısına geçti ve bugüne kadar on bir kez bir araya geldiği Altılı Masa'daki liderleri ağır ithamlarla eleştirdi. Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir. Geldiğimiz son noktada Altılı Masa millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir. Ortak akıl platformu olmaktan çıkmış, tek bir adayın tasdiki için çalışan bir noter masasına dönüşmüştür. Ne bir kumar masasında ne de bir noter masasında olmayacağız, dedi. Bununla da yetinmedi Akşener ve C H P'li belediye başkanları Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu ayaklanmaya çağırdı. Çağrısı karşılık bulmadı, aksine iki isim de Kılıçdaroğlu'nun yanında yer aldıklarını duyurdu. Kemal Kılıçdaroğlu sofrayı büyüteceğiz mesajı verdi. Bu sofraya o oturmasın, bu oturmasın diyerek sofrayı toparlayamayız. Birilerini hor görerek, göz ardı ederek Türkiye'yi değiştiremeyiz. Bir gün sonra Millet İttifakı durum değerlendirmesi için beşli bir toplantı yaptı. Çalışmalara devam kararı verilen toplantı sonrası yapılan açıklamada bir önceki toplantımızda karara vardığımız gibi altı Mart Pazartesi günü tekrar Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bir araya geleceğiz denildi. Adayın açıklanacağı belirtildi. Bu arada krizi çözmek için Ankara'da çok hızlı bir trafik yaşandı. C H P'nin kurmayları İYİ Parti'nin yetkilileriyle temasa geçti. Meral Akşener'in isimlerini gündeme getirdiği iki belediye başkanı Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş da devreye girdi. İki isim önce Kemal Kılıçdaroğlu ardından da Meral Akşener'le bir araya geldi. Bu arada partinin kurmayları Akşener'in isimlerini gündeme getirdiği İmamoğlu ve Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanması formülü üzerinde çalışmaya başladı.
Teklif İYİ Parti'den geldi. C H P teklifi kabul etti. İttifakta yer alan diğer dört parti de teklifi kabul etti. Edinilen bilgiye göre krizin aşılmasında Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun çabaları etkili oldu. Kötü yönetilen süreç ciddi bir yol kazasıyla yara aldı. Ardından yapılan yoğun görüşmeler sonrası Akşener ikna edildi, masa yeniden kuruldu. Ancak burada söylemeden geçmeyelim. Altılı Masa'nın yeniden kurulmasında parti kurmaylarının çabasından daha çok milletin talebi etkili oldu. Meral Akşener masayı ağır ithamlarla terk ederek çok ciddi bir siyasi hata yaptı. Kriz sonrası yapılan açıklamalara göre İYİ Parti'nin bir B planı bile yoktu. Her konuda uzman olan bir ceza hukukçusuna bir televizyon programının reklam arasında adaylık konusunda ciddiyseniz görüşelim demenin bir açıklaması olabilir mi? Parti kurmayları da B planları olmadığını açık açık söyledi. Altılı Masa son hamlesiyle uçurumun kenarından dönmüş görünüyor. Muhtemel seçime iki aydan fazla var. Zaman ne getirir bilinmez. Millet İttifakı için bundan sonra tek hedef seçimi kazanmak olmalı. Erdoğan kaybetse de iktidarı bırakmaz. İstanbul'u bile ilk seçimde bırakmayan adam sarayı terk eder mi diyorlar. Siz kazanın, o bir sivil hatta askeri darbe daha yapsın. Yeter ki siz kazanın, zira Millet İttifakı seçimi kazanamadıktan sonra bunun bir anlamı kalmıyor. Sizin tahmin ettiklerinizi muhalefet partisinin kurmayları da biliyordur ve böyle bir oldu bitti darbe karşısında B ve hatta C planları da vardır değil mi diyor İlker Doğan T R yedi yirmi dörtteki yazısında.